Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD ilk videomu çekiyoruz. Bugün tanıtım videosu. Evimi tanıtacağım. Arkadaşlarımı, petlerimi ve diğer şeyleri. Başlayalım evimden. Burası salon. Burada evime çok bir şey koyamadım. Çünkü sığmıyor. Güzel olmuyor. Salon. Burası yatak odam. Resmim böyle. Yatağım. Başka yer kullanmıyorum. En sevdiğim yerlerden biri bu. Burası depom. Eve güzel durmayan şeyler. Yani sığmayan şeyler. Burası da mutfağım, biraz saçma. Çünkü üç tane buzdolabı var. Şimdi yukarı kata geçelim. Boşu çok seviyorum. Hayranıyım, o yüzden birincilik kupası da burada. Eskiden hesabımı çok siliyordum. Çünkü çok para geliyor. Ama şimdi silmemeye karar verdim. 17. seviyeye geldim. İnşallah buraya dedim. Burada benim asistanım var. Bakın. Biraz konser yeri. Bu da DJ oluyor mu? DJ. DJ. Burada mikrofon var. Parti yeri burası. Şimdi evimden çıkalım. Evimin dışına bakalım. Evimin dışında böyle. Az petim var. En sevdiğim pet bu. Kara kedi. Arkadaşlarıma bakalım. Bana arkadaşlık yapmak isterseniz. Adım Zero. Büyük harflerle, numaram 81 380. Arkadaşlarımın neredeyse hepsi neyse. Bir iki tane şey var. Normal yok. İki tane var. Sonra neyse, bir şey kalmadı yani. 32. seviyede.
Ben bütün çıkartmaları alıyorum. Gelen bütün çıkartmaları. Bekletmiyorum. Kıyafetlerime bakalım. Kıyafetlerim, yüzlerim bunlar. Ya zaten yarısı ücretsiz. Birazlarını almadım. Bunlardan yok. Neon ten rengi. Bir sürü kostümüm var. En çok zaten kostümüm var. Zırh bir tane. Param bunun için biriktirdim. İki tane yoldaş. 5 yürüyüş. Böyle de saçlar var. Eskiden saçım buydu. Şöyle. Ama şimdi bunu takmaya karar verdim. Bence bu daha güzel. Gerçek hayattaki saçıma da benziyor. Yüzümü göstermek istemiyorum. 1000 abonede anca gösteririm. Benim yüzü kıyafetlerim var. Bunlar. Eskiden kıyafetim şuydu. Şunu seviyordum. Ama bence şu anki daha güzel kombinim. Eskiden şortum da şuydu. Yani pantolonum da. Bu. Şu anki de ona benziyor zaten. Bu şapkalarım. Şapka takmıyorum. Eskiden şunu takıyorum tabii. Kulaklığım en az olan 4 tane var. Kedili olanı takıyorum. Eldiven bunu takıyorum. Eldiven de az var. Aslında eldiveni çıkartabilirim de bu böyle daha iyi. Ayakkabım kay kay çarktan çıkıyor. Eskiden şuydu. Şimdi değişti. Gözlüklerim, en sevdiğim gözlük bu ama takmıyorum. Çünkü böyle daha iyi. Maskem 2 tane var. Aa, en az olan buymuş. Yanlış söylemişim, özür dilerim. Sonra bu çantalarım. Eskiden şunu kullanıyorum. Şimdi bunu kullanıyorum. Zaten en sevdiğim kılıç. Bitti galiba. Tamam, en sevdiğim hareket bu. Şeylerime bakalım, hareketlerime. Sabit göstereyim. Bunu bir sonraki videomda yapayım. Tamam. Danslarım bunlar. Bunlar. Hareketler. Pozlar. Gençler, pozlar. Dans hareketi. Bu kadar. Bunların hiçbirini alamadım. Yakında birisini alacağım. Şu en sevdiğim zırh benim. Oyundaki. Tüm oyundaki. Ben de zaten en iyisi o. En sevdiğim zırh. O zaman Görüşürüz arkadaşlar.